Ben yani hemen hemen ne kadar hasta olsam şey etsem de bunu illa okurum. Çünkü çok önemli bir ipucu veriyor bana. Ama manayı düşünerek okumam lazım. Düşünmeye çalışıyorum. Razîtu billahi rabba. Benim ezan dualardan ezberlediniz tabii. Ve bil İslami dina ve bi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve selleme rasulen ve nebiyya. Bak, radyoyu dinlemenin de bir faydası. Kitaptan ezberleseniz iyi de çoğu kitap bakmıyor. Kaç kere okunuyor bu? Sabah akşam okuyor musunuz 3 kere? Ezandan sonrayı konuşmuyoruz. O ayrı bir hadis. Sabah akşam 3 kere bunu kim okursa kâne hakkan alallâh en yurdî yevmel kıyam. Kıyamet günü Allah Teala buyuruyor ki hak olsun. Bana diyor kendime vacip. Allah'a kimse bir şey vacip edemez de kendi üzerime aldım diyor. Bana vacip ettim diyor yani. Üzerime hak olsun, onun benden alacağı olsun. Onu madem ki Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, peygamber olarak Muhammed Mustafa'dan sallallahu teala aleyhi ve sellem razıyım dediği için ben de onu yeter diyene kadar razıyım, yetti senin bana verdiğin nimetler Allah'ım diyene kadar razı etmeyi üzerime aldım, hak olsun diyor. Ne kadar kısa. Ama ben zannetmiyorum ki bunu şuursuz okuyanlara bu makam nasip ola. Çünkü neden? Sabah akşam 3 kere razıytu billahi rabba, Rab olarak Allah'tan razıyım dedikten sonra ama yandaki komşu bugün 3 milyarlık alışveriş etti, ben 1000 lirada kaldım diye düşünenler için veyahut adam işe girdi ben giremedim düşünen için veya benim yaşımda falanca zıp zıp zıplıyor, benim sağım tutmuyor, solum tutmuyor diye düşünenler için. He? Bu öyle sadece razıytu billahi rabba demekle olsaydı onun bir kasidesi de var, okuyan hepsi köşeyi dönerdi yani.